Evet. Yaklaşık iki saattir bir video çekmeye çalışıyorum. Yok telefonun şarjı bitiyor, video kaydedilmiyor. Yok odak bozuluyor falan. Bakın gördüğünüz gibi Arduino falan. Bu videoyu üçüncü çekişim. O yüzden en baştan alıyoruz. Serdar Usta'nın attığı son videoda, daha doğrusu bugün bir tarihini, bugünün bir tarihini vereyim ben. Bugün on üç Mart Pazartesi iki bin yirmi üç. Attığım son video üzerinden dokuz ay geçmiş, shortları saymazsak. Shorts, son attığım shorts'tan da üç ay falan geçmiş. Daha kanalda video video yok. Ki ben bu videoyu çekiyorum diye dur lan. Ben bu videoyu çekiyorum diye hemen yeni video gelecek sanmayın ki daha sonra izliyorsanız saçma oldu. Kim bilir belki bu video veya bundan önce başka bir video kim bilir ne zaman gelecek. O yüzden şimdi <clears throat> bu videonun konusuna dönelim. Evet. Ben bu N R F yirmi dört L sıfır bir modüllerini kullanarak, e, bir verici kumanda yapmak istiyorum. Bu R F kumandalardan. Şurada gördüğünüz gibi, hatta yakından göstereyim. Ben bunu üç D yazıcıdan güzel bir kumanda tasarladım. Bu kumandada sadece iki, iki tuş ve bir potansiyometre var. Bu verici kumandamız bizim. Ben bu kumandayı bu N R F modüllerini kullanmayı, kodlamayı daha çok pekiştirmek için yaptım. Çok basit bir, sadece üç tane veri gönderecek. Burada da bir alıcı devremiz var. E, bu alıcı devremizde iki led ve bir buzzer var. Bu alıcı devremizi size direkt bağlayarak gösteriyorum. Bunda bir, bir şey yok, pek bir şey yok. Şimdi kumandamıza güç verdik. Bakalım çalışıyor mu? Çalışmıyor. <laughs> Çünkü, e, kumandaya güç verdikten sonra bu modülü taktım. O yüzden bir sıkıntı yarattı. Şimdi bu potansiyometre ile sarı ledin parlaklığını ayarlayabiliyorum. Şöyle yapayım. Bunu geri tekrar kısıyorum. Buradan bir tuşla buzzer'ı çalıştırıyorum. Diğer tuşla da mavi led'i çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi gayet hızlı iletişim yapabiliyoruz. Gayet güzel bir iletişim sağlıyor bu kumanda. <clears throat> Ben de dedim ki artık, e, birazcık kodlamayı öğrendiğimize göre, yani bu N R F yirmi dört L sıfır birin püf noktaları diyeyim ben. Öğrendiğimize göre şu şekilde yeni bir kumanda yapalım. Bunu da ben yakından göstereyim. Bakın şu kumandanın bir Burada bir toggle switch'imiz var. Ben bu kumandaya lityum iyon pil bağlamayı düşünüyorum. O lityum iyon pilin e, gücünü kesmek için bu, yani kumanda aç kapat tuşu. Burada bir toggle switch'imiz var. Burada e, N R F yirmi dört L sıfır bir e, modülü ve adaptörü var. Burada bir potansiyometremiz var. Burada bir rotary encoder var. Ben bu encoder'ı koydum. Daha encoder'ın nasıl kodlanacağını bilmiyordum. Yani nasıl kullanılır bilmiyordum. Ama dedim herhalde basit bir şeydir. Ben direkt ben bu kumandayı yaparken direkt lehimledim. Sonra dedim kodlamasına bakarım. Siz ben gibi yapmayın. Yapamadım. Yani çok sağlıklı, stabil çalışmıyor. Mesela ben bunu burada bir menü altyapısı yapacaktım. Yani bir menü yapacaktım. Buradan bir tık aşağı, bir tık yukarı, sonra tıkla seç. O tarz bir menü, menü için kullanacaktım bunu. Ama dediğim gibi kullanamadım. Çok sağlıklı çalışmıyor. Sola çeviriyorum, sanki sağa çevirmişim gibi algılıyor falan. Ee, ya Türkçe kaynaklardan e, pek bir şey, pek doğru bir kaynak yok. Ya da komple bu encoder adam akıllı çalışmıyor ya da benim encoder'ım bozuk. Bilmiyorum ama bu kumandada, yani bu şu aşağıda gördüğünüz kumanda versiyon bir, bu versiyon iki, versiyon üçte bu encoder'ı kaldıracağım. Çünkü adam akıllı bir işe yaradığı yok. Ya da ben e, çalıştıramıyorum. Burada e, I kare C altyapısını kullanan e, yüz yirmi sekize altmış dört bir O L E D ekranımız var. İşte bu kumandadaki e, ne diyeyim verileri göstermek için veya çok çeşitli e, bilgileri göstermek için kullanacağım bunu. Burada bir joystick'imiz var, klasik. Her kumandada olur. E, ve dört tane de butonumuz var. İşte gördüğünüz gibi az önce bu kumanda gayet sağlıklı bir şekilde ilişi-, iletişimi sağladı. Şimdi ben bunun içine hem, e, buradaki bilgileri, mesela tuşa basıldı mı basılmadı bilgilerini ekranda göstersin ve aynı şekilde bunun yaptığı gibi haberleşsin istiyorum. Şimdi bağlıyorum. Gördüğünüz gibi ekran geldi. Ben bu alıcı devresine bir kod yazdım. Bu kodda herhangi bir, e, yani bizim yaptığımız kumanda, e, bu alıcı devresine bağlanırsa bağlandı, bağlanmazsa bağlantı yok yazdırsın, e, seri porta diye. Şimdi bu alıcı Arduino'nun seri portunu açacağım. Şunu bir kapatalım.
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
Evet. Hazır fırsattan istifade sizi Serdar Usta'nın süper bilgisayarıyla tanıştırayım. Evet, gördüğünüz gibi Arduino penceresini açmak isterken yanlışlıkla Opera'yı açtım. Ve Opera'nın açılma süresi. İşte o gördüğünüz, daha sonra görmediniz. Gö- yapacağım, yaptığım bütün üç D modeller. Onun dışında aha bak bu kutu işte. Ee, ondan sonra devreler, kodlar hepsi bu süper hızdaki bilgisayarda gerçekleşiyor. Görevin site açılmıyor.
Ne yaparsın?
One million zillion. One million zi- One.
İlk başta niye kapatmadım diye sorarsanız, niye o kadar açılma, o kadar uzun süre açılmasını bekledim? Çünkü bu kodlar kaydedilmemişti. Ne güzel. Ne anlatıyordum ben? Ben ne anlatıyorum?
Haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri? Yok.
Heh, şimdi hatırladım, yemin ederim. Bu alıcı devresinin seri portunu açacağım şimdi. Bakın. Şu an bu kumanda bağlı, bağlıyken benim alıcı kodum e, bir bağlantı görmüyor. Şu eski kumandayı tekrar bağlayacağım. Bakın. Gördünüz mü? Şu an bu bu kumanda alıcı kodumla güzel bir şekilde bağlanabiliyor. Buzzer'ı yakarken sadece bir kesiliyor. O da yüksek güç harcadığı için herhalde. Ama bir bağlantıda bir sıkıntı yaşamıyoruz. Sadece orada öyle öyle gözüküyor. Şimdi bu kod, yani bu kumanda niye çalışmıyor? Ee, bu kumanda ee, bakın şu an bu kumandayı bağladım. Ba- hala bağlantı yok yazıyor. Bir kez tıklıyorum bu reset düğmesine. Gördünüz mü? Bir kez bağlantı bağlandı yazısını alıyorum. Ama onun dışında düzgün bir bağlantı sağlamıyor. Bakın bir daha resetliyorum. Bakın gör, geçti. Bir daha geçti. Onun dışında sürekli bağlantı yok yazıyor. Ben bunun baud rate değeriyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani birçok kez değiştirdim ama bunu değiştire değiştire çözmeye çalışacağım. Eğer ben bu kumandanın içine aynı bunun e, kodunu yazarsam, hatta yazalım bir dakika. Bakın şu an yükledim. Bakın. Önce ondan önce şu an yükledim. Bakın. Bu kumandayla kontrol yapabiliyorum. Yani bu kumanda da o eski kodla çalışıyor. Ama ben bunun kodunda ekranla alakalı kodlar yazıyorum. Hem çok yavaşlıyor hem de, hatta dur şunu bir daha göstereyim bir dakika. Bakın şu an bunun, bunun dönüş yaptığı, yani bu Arduino'nun seri portunu açıyorum.
Bakın tık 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 tık. Çok yavaş akıyor. Yani bu ekranla e, N R F birleştiği zaman hem Arduino'nun çalışmasını çok yavaşlatıyor. E, hem de ne diyeyim? Yani bu sıkıntı oluyor. Bağlantısında problem çıkarıyor. Onu bir şekilde çözmeye çalışacağım. Ben şu kamera açısını düzelteyim. Evet. Yani dediğim gibi. Bunu bir şekilde çözmeye çalışacağım. Kim bilir ne zaman çözerim, ne zaman hallederim bilmiyorum. Yapmaya çalışacağız bakalım. O kadar. Budur yani.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar.